Gayrimenkul'den merhabalar. Şu an Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bitişik nizam 4 tane sırt sırta 3+1 villamızın tanıtımına geldik. İyi seyirler dilerim. Evet, şu an çelik kapımızdan girdiğimiz zaman 20-25 metrekare bir salon bizi karşılıyor. 15 metrekare bir mutfağımız var. Mutfaktan bahçeye çıkışımız var. Salondan da terasımıza, balkonumuza çıkışımız bulunuyor burada. Alt katta müteahhitimiz düşünerekten bir tuvalet yapmış, merdiven altı. O da bizim için çok büyük bir avantaj. Misafirlerimizi üst kata çıkartmıyoruz. Mutfak, lavabomuz gerçekten geniş. Evet, birinci katımızda iki tane yatak odası, bir WC banyo bulunuyor. Odalarımız parke, holümüz fayans yapılmış. Odalarımız bayağı geniş. 20-25 metrekareye yakın bir odası var orada. Tabi burada da rahat bir 25-30 metrekare bir odası var. Oradan da bir ince uzun bir balkonumuz var. Havalandırma gibi bir şey yapılmış oraya da. Şöyle banyomuz gerçekten ferah bir şekilde, ince uzun bir şekilde yapmış. Dizaynı çok güzel. Buraya çamaşır makinemizi, termosifonumuzu koyabiliyoruz rahatlıkla. Üst katımızı gezelim. Evet, şu an son katımızdayız. Burada geniş bir yatak odamız yine alt kattaki gibi parkeli 20-25 metrekare. Buranın en büyük avantajı da misafirimiz geldiğinde üst kata verdiğimiz zaman WC'si, banyosu rahatlıkla misafirimizi ağırlayabileceğimiz bir alanımız var burada. Buradan da güzel bir teras. 20-25 metrekarede 30'a yakın diyebilirim. Kapalı bir terasımız var. Üstü kapalı. İsterseniz yanlarını kapattırın. Yanları kapatıldıktan sonra hobi odası, çalışma odası, istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.